Tabii şimdi programa başlamadan önce aslında hepiniz için yeni bir konu astroloji. Evet tamam, takip ediyorsunuz, merakınız var. Merakınız olduğu için zaten şu anda buradasınız. Ama sonuçta astrolojinin ne olduğu aslında temel olarak anlattığım zaman belki de kafanızda canlandırdığınızın çok ötesinde bir ilim olduğunu, ne kadar derin bir ilim olduğunu anlama, anlama, anlamak durumunda kalacaksınız. Çünkü bunları yapmadan zaten gerçek anlamda haritayla bağ kurarak bir astrolog olamazsınız. Bir e, harita, harita üzerinden bilgi alamazsınız. E, şimdi astroloji kelimesine önce onunla başlayayım. E, astroloji kelimesi Yunanca'dan geliyor. E, astro denen ilim Yunanca'da e, gezegen dizilimlerinin insan üzerinde yapmış olduğu etkileri inceleyen matematiksel bir ilim. E, burada e, loji dediğimiz, ya astrolojinin loji kelimesini oluşturan kısım ise Yunanca'da yine logo kelimesinden geliyor, mantık anlamına geliyor. Yani mantıksal e, olarak gezegen dizilimlerinin insan üzerine yapmış olduğu etkileri inceleyen matematiksel bir ilim olarak geçiyor Yunanca'dan gelen ismiyle. Şimdi aslında biz astrolojiyle e, yirmi bir bin tane bilinen asteroid, e, yıldız kümeleri, sabit yıldızlar, astrolojik noktalar, temelde gezegenler ve bunlar gibi pek çok olasılığa sahip e, birçok konuyu, birçok noktayı bir araya getirerek bir yorumlama gerçekleştiriyoruz. Astroloji dediğimiz olgu, doğaüstü ilimlerin temel tarlası dediğimiz şey. Çünkü sizin bir parmak iziniz gibi kendi astrolojik haritanız ve siz astrolojik haritanız vasıtasıyla harita, yani parmak izinize ulaşabiliyor, ulaşılabiliyor ve buradan bilgiler alınabiliyor. O yüzden de doğaüstü ilimlerde ilk etapta önce öğrenilmesi gereken şey aslında bu yüzden astroloji. Çünkü siz kendinizi anlamazsanız doğaüstü ilimlerinde nereye gideceğinizi bilemeyebilirsiniz. O yüzden doğaüstü ilimlerle uğraşan herkesin bir şekilde astroloji öğrenmesi gerekir. Spiritüel herhangi bir konuyla uğraşan herkesin bir şekilde ucundan ya da kıyısından astroloji öğrenmesi gerekir. Ee, tabii şimdi burada spiritüel başka ilimler de var. Yani sonuçta astroloji ile alakası olmuyormuş gibi gözükse de aslında her şey birbirinin içerisinde eklenmiş bir sistem bu. Ee, evrensel bir sistem. Ee, harf enerjileri, asal sayılar e, ve işin içinde insanın olduğu e, çok katmanlı bir yapı söz konusu burada. Astroloji bunun dediğim gibi temel çatısını meydana getiren olgu. Şimdi astroloji ilk nasıl ortaya çıkmış? Biraz da tarihinden bahsedelim. E, astrolojiyle ilgili bilinen bir kesin bir tarih var. Bir de alternatif tarih dediğimiz bir tarih var. E, kesin kaynak dediğimiz Babil'de ortaya çıkmış e, ve her şeyin Sümerlerle başladığı söyleniyor. E, ve yine e, yazılı olarak da bir takım bilgiler var burada e, Babil'de, e, Sümerlerin arkasından. E, ve Babil yıldız ilmi olarak geçiyor e, astroloji. E, alternatif olarak baktığımız zaman da Mulapin tabletlerini görüyoruz. İlk aklımıza bunlar geliyor. E, Bu Mulapin tabletleri elli yılı aşkın bir süre Güneş'in ve Venüs, Güneş'in, Satürn'ün ve Venüs'ün hareketlerini ve meteor yağmurlarını ve bunların insanlar üzerindeki etkilerini incelemişler ve Mulapin tabletleri denen tabletlere ya, ya, yazmışlar insanlar ve bu tabletler bulunarak da yazılı olarak, yani alternatif olarak da bir takım bilgiler elde edilmiş. Yine e, bu üç bin altı milattan önce üç bin altı yüz ile bin sekiz yüz yılları arasında yazıldığı düşünülüyor bu tabletlerin e, ve bu tabletler üzerine alınan bilgiler doğrultusunda aslında insanların ne kadar eski yıllardan beri astrolojiyle uğraşmış olduğunu anlayabiliyoruz. Yani bizim mağara adamı dediğimiz yapının bile veya çok fazla gelişmediğini düşündüğümüz çok eski insanların bile aslında astrolojiye ne kadar birebir e, ilişki içerisinde olmuş olduğunu anlayabiliyoruz. E, Sümerlerle başlayan bu astroloji vurgusu Mısır'a, oradan Yunanlara, oradan da Çin'e, İran'a ve Hindistan'a yayılıyor. E, yayıldığı düşünülüyor ve Yunanistan'daki yayılımına kadar e, antik astroloji ve ansiyen astroloji ismini alıyor. E, Mısır'a e, Mısır'a git, yani Yunanistan'a yayılan kısmına ansiyen astroloji adı veriliyor, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Mısır'a yayılan kısmına mistik astroloji adı veriliyor. Çin ve Asya'ya yayılana Hint astrolojisi adı veriliyor. E, ve İran'a yayılan, İran'a yayılan, e, yayıldığı zaman da yine İran astrolojisi, Pers astrolojisi ortaya çıkıyor ve e, İran'daki ilk astrologlara Pers kahinleri adı veriliyor. Hatta e, ilk bireysel haritanın da İran'da Magiler tarafından çıkartıldığı söyleniyor. E, yani aslında astrolojiyi her kültür kendi yapısıyla e, harmanlamış e, baktığımız zaman. E, Batı'da ise e, bin dokuz yüzlü yılların başına kadar çok ciddi çalışmalar yapılmış astrolojiyle ilgili. E, hatta bin sekiz yüz yirmilere kadar da üniversitelerde okutulmuş. Fakat sonrasında bu e, Darwin, Darwinistler ve Freudçular tarafından üniversitelerden çıkartılmış. Çünkü e, Rönesans ve Reform'un arkasından e, insanlar artık dini çok fazla hayatların içerisine almak istememişler. Tabii astrolojinin çok mistik ve yine bir takım dini bir tarafları da var aslında baktığımızda. Dini daha çok reddetmeyi seçtiği için bu yapı, hani çok fazla Tanrı üzerinden gitmediği için, sonuçta biliyorsunuz Darwin e, evrim teorisini savunuyor ve bu te- teoriye göre de aslında Tanrı yok olarak görüyor. Her şey kendi kendine oluşmuştur diyor. E, bu işin içine girdiği andan itibaren astrolojinin mistik tarafı falan hepsi göz ardı edilerek üniversitelerden çıkartılıyor ve hani onu e, insan hayatından çıkartma tarzında bir yol izleniyor. E, bin sekiz yüz yirmilerden sonra sonrasında bin dokuz yüz beşlere kadar böyle bir astroloji karalama, astrolojinin bilimselliğini kabul etmeme tarzı bir yaklaşım sergileniyor Batı'da özellikle. bin dokuz yüz beşten sonra tekrar çalışmalar yapılmaya başlanıyor. Birinci Dünya Savaşı ile birlikte Hamburg Ekolü ve Fransız Ekolü ortaya çıkıyor. bin dokuz yüz seksenlerden itibaren küçük topluluklar şeklinde astroloji toplulukları Batı'da palazlanmaya başlıyorlar.
Ve bin dokuz yüz seksen altı yılından itibaren de Batı astrolojisi dediğimiz e, astroloji akademileri kurulmaya başlanarak çeşitli kurslar açılıp işte artık yavaş yavaş astrologlar yetiştirilmeye başlanıyor. E, doğudaki gelişiminde şimdi bu batıdaki e, gelişim şekli. E, zaten e, şimdi e, Mısır zaten Mısır uygarlığı yıkıldıktan sonra Mısır da orada bir yerde kapanıyor. Ee, Yunanlar işte yine onlar da Batı astrolojisinin yapısına daha çok giriyorlar Avrupa'da oldukları için. E, fakat Hindistan'a giden, yani Çin ve Asya'ya yayılan Hint astrolojisi dediğimiz astroloji, diğer adıyla Vedik astrolojisi. E, bunun gelişimiyle ilgili herhangi bir sıkıntı olmuyor. Çünkü yapı her zaman o mistik yapısını, e, dinsel yapısını, e, ruhsallık yapısını korumaya devam ettiği için oradaki gelişim hep kendi kendine ilerliyor. O yüzden de çok fazla sayıda Doğu'da astrolog, Vedikçi, spiritüel kişi olması sebeplerinden bir tanesi de bundan kaynaklanıyor. Ee, yine Rusya'daki değişimi de Ruslar spiritüel konulara çok meraklılardır. Ee, Rusya'daki de gelişimine baktığımız zaman orada da hala üniversitelerde okutulmakta olduğunu, astroloji akademileri olduğunu görüyoruz. Ee, gerçekten de spiritüel konularda özellikle telekinezi ile ilgili falan, insan beyniyle ilgili çok ciddi araştırmalar yaparlar Ruslar. Halen orada da çok ciddi gizli spiritüel çalışmalarla birlikte astroloji de bir şekilde devam etmektedir. E, bu da astrolojinin kısaca tarihçesi. Astrolojinin ne olduğunu çok, yani biraz böyle burada anlatayım. Sonrasında yine derin araştırmalar yapmak biraz da size kalıyor. Çünkü sadece kurslarla arkadaşlar astroloji öğrenemezsiniz. Çok ciddi anlamda sizin kendi çabanız gerekiyor burada astrolojiyle ilgili ve ciddi araştırmalar yapmanız gerekiyor. Çok bir süre sonra çok fazla sayıda harita açmanız gerekiyor. E, pratik yapmadan, e, derinlemesine incelemeden ve size verilen bilgileri, e, yani benim de burada anlatacağım veya sizin herhangi bir kaynakta okuyacağınız astroloji ile ilgili herhangi bir bilgiyi kendiniz birebir denemeden, işte şu gezegen burada bunu da yapıyormuş tarzında diyelim bir bilgi okuduğunuz bir yerde, bu bilgiyi kendi haritanıza veya bir başka haritada denemeden de sakın e, sadece size öğretilen bir bilgiyi e, ya da size anlatılan bilgiyi doğru kabul etmeyin. Her zaman sorgucu olun. Yani bu, ben böyle gittim şimdiye kadar. Sizlere de bunu tavsiye ediyorum. E, ve bilgilerinizi giderek de geliştirebilirsiniz bu anlamda. Şimdi buradan şeye geçelim. E, astrolojinin ve zamanın arasındaki olayın ne olduğunu söyleyelim. Çünkü sonuçta e, astrolojinin zamanla çok fazla alakası var. E, zaman ve mekan bilgisiyle çok fazla alakası var. E, yani bir harita çıkartırken hangi yeri kullandığımızı zaten söyleyeceğiz. Zaman ve mekanı bir arada kullanıyoruz harita çıkartırken. E, ama tabii burada bu noktada bizim alıştığımızın çok dışında bir zaman olgusu olduğunu anlamamız gerekiyor. E, kuantumun ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Bunu anlamadan astrolojinin gerçek derinliğini, niye bir spiritüel ilim olduğunu anlamamız söz konusu değil. Ee, ben size bunlarla ilgili e, şimdi bir e, şey açacağım, bir görüntü açacağım arkamda. E, onun üzerinden anlatmaya çalışacağım sizlere. Evet, devam ediyoruz. Ee, Öncelikle dediğim gibi zamanın ne olduğunu size anlatmam gerekiyor. Ee, ayın evrelerinin ve gezegenlerin dünya coğrafyası üzerinde yaptığı manyetik etkilerin e, insan bedeni üzerindeki etkisi aslında kuantum boyutta gerçekleşir. Ee, işte biz bu etkinin ne olduğunu anlamak için de astroloji ilmini kullanırız. Yani bizim o gökyüzünde gördüğümüz, astronomik olarak gördüğümüz, astronomların araştırmasını gerçekleştirdiği şu gezegenler, asteroidler aslında e, birer taştır. Taş bildiğimiz taş kütlesi, kütleleridir ama onların e, bir takım manyetik etkileri söz konusudur ve bu manyetik etkiler kuantum, yani bizim görmediğimiz bir başka boyutta gerçekleşir. Ve o kuantum manyetik boyutun bizim üzerimizdeki, bizim işte genlerimiz, insan yapısı, D N A'sı üzerindeki etkileri aslında e, bizim haritamızın bu gezegenler üzerinden niye, niye etki almış olduğunu anlatan olgudur. Yani bu yüzden de kuantumun ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Şimdi kuantum teorisine göre e, normalde bizim bildiğimiz anlamda aslında biliyorsunuz üç tane boyut var. Yani bir e, cisim eline, elinize aldığınızda bu cismin eni, boyu ve yüksekliği ve derinliği vardır değil mi? Üç boyutludur bir cisim. Dünya, dünyada bir cisme baktığımız zaman cisim, cismin üç tane boyutu olduğunu görebiliriz. Ama kuantum teorisine göre dördüncü bir boyut daha vardır. Ve bu boyut da zamandır. E, geçmiş, bugün ya da gelecek yoktur. E, hepsi şu anda bir, bir, bir seferde, bir arada var olmaktadırlar. Şimdi bizim alıştığımız, bize yıllardır öğretilen ya da bizim anladığımız ya da insan beyninin anlayabildiği ölçüye göre ne oluyoruz? Doğuyoruz, büyüyoruz ve ölüyoruz değil mi? Böyle bir olgudan, böyle bir yapıdan geçiyoruz. Ve bir yaşlanma söz konusu burada. Biz o yaşlanmayı da zamanla aslında ilişkilendiriyoruz. Hep o şekilde biz, bize öğretildi. Biz de bu yoldan gitmeyi seçtik. E, ve diyoruz ki geçmiş geçmişte kaldı. Ee, yani böyle bir düz doğru gibi düşünüyoruz bunu. Şöyle düz bir doğru gibi düşünüyoruz bunu. Burası geçmişti, geçmişte kaldı. Biz şu an şimdi de buradayız. İlerisi de gelecektir. Biz daha bunu yaşamadık diyoruz. Buradan buraya atlayamayız, buradan da buraya atlayamayız diyoruz. Ya da buradan buraya atlayamayız diyoruz değil mi? Şimdi bu bizim insan beyninin anladığı üç boyutlu yapıdaki zaman. Ama kuantum teorisine göre zaman böyle bir şey değil. Şimdi burada bir ufak şekil çizmişler. Ben o şekil üzerinden size anlatacağım. Kuantum teorisine göre diyor ki zaman bizim bildiğimiz böyle doğrusal bir şey değil. Zaman böyle dairesel bir şeydir diyor. Zaten burada onu biraz, biraz şekil çizmeye çalışmış. Yani bu bir illüstrasyon dediğim gibi hani tam olarak bu değil tabii ki. Bu bir illüstrasyon. İllüstrasyon üzerinden ben size anlatmaya çalışacağım. Ee, şimdi şöyle baktığınızda burada e, bir zamanın böyle bir dairesel yapı olduğu düşünülüyor. Ve bu dairesel yapı içerisinde siz şu anda buradasınız diyor. Şimdi dairede e, siz eğer buradaysanız şurası geçmişiniz, e, burası geleceğiniz mi? Hayır. Burası da geleceğiniz olabilir, burası da geçmişiniz olabilir. Çünkü dairede döndüğünüz zaman tekrar aynı yere geri gelebiliyorsunuz.
Yani daireyi tur attığınız zaman aynı yere gelebiliyorsunuz ama doğrudan doğru ileri doğru devam ediyor. Siz de orada buradayken buraya atlayamıyorsunuz. Buradan buraya atlayamıyorsunuz ama dairede dönüp dolaşıp bulunduğunuz yere gelebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu yapıya göre eğer burası şimdi ise burası da şimdi, burası da şimdi, burası da şimdi diye bir yapı söz konusu. Ee, yani e, aslında biz geçmişi, geleceği ve şimdiyi, şimdi yaptıklarımızla ya da gelecekte yaptığımız şeyle şimdiye etkide bulunabiliyoruz. Geçmişimize etkide bulunuyoruz. Geçmişte yaptığımız bir şeyle geleceğimize etkide bulunuyoruz. Yani bunların hepsi bir arada çalışıyor gibi düşünüyor. Biraz karışık gelmiş olabilir size bu, biraz yabancı gelmiş olabilir bu terim. Ee, bu şifacıların da mesela hani geçmişim ve bugünümü, şif- geçmişim, bugünüm ve geleceğimi şifalandırıyorum diye eğer böyle toplu şifa çalışmalarına falan katıldıysanız görmüşsünüzdür veya bir kitap falan okuduysanız bunlarla ilgili e, veya işte şifa indiriyorum size falan diyen kişilerin çalışmalarına katıldıysanız bunu duyarsınız. Geçmişim, bugünüm ve geleceğimi şifalıyorum derler. Niye? Çünkü eğer biz buradaysak, buradan geçmişimizi şifalandırıyorsak şu anda burayı da şifalandırabiliriz. Geleceğimizde, geçmişimizde her yeri şifalandırabiliriz demek ki. Oradaki mantık da bu. Yani kuantum yapıda siz zaman olgusuyla kendinizi zamansal olarak tüm zamanlarda şifa aldığınızı söylemiş oluyorsunuz. Kuantum olarak sizin şu anda yaptığınız bir şey tüm farklı zamanlarda yaptığınız her şeyi aslında etkiliyor diye düşünebilirsiniz. Bu size eğer biraz karışık geldiyse tabii şimdi burada benim bunu anlatmam çok uzun çünkü kuantum fiziği diye bir olgu var. Bunlarla ilgili yani binlerce sayfalık kitaplar söz konusu. Ben burada bir paragraflık bir bilgiyle bunu size zaten e, algılamanızı sağlayamam. Ha, bu konuyla ilgili daha önce bir şeyler okumuş merakı olanlar bunun üzerine biraz daha gidebilirler. Hiçbir fikri olmayanlar, merak edenler bu olayın ne olduğunu. Çünkü astrolojinin ne olduğunu anlamanız için ben bunları anlatıyorum. Yoksa direkt evler, burçlar diye geçebilirim. Ee, yani ben biraz yapı olarak şeyim çünkü e, hem biraz mükemmeliyetçi bir yapıdayım hem de göreceksiniz ben hiçbir zaman hiçbir dersimi ezber anlatmam. Bilgileri veririm ama hep her zaman mantığınızı ve kendi kafanızı çalıştırarak e, kendi ruh sağlığınızla harita bakmanızın önemli olduğunu söylerim. E, Dolayısıyla e, o yüzden bu kuantum ile ilgili bilgileri e, biraz daha okursanız sizin için daha faydalı olacaktır. Şimdi bu kuantumla ilgili olarak bir kitap var. Ben size o kitabı bir göstereyim. Evet arkadaşlar, kuantumla ilgili şöyle bir kitap var. Michael Talbot'ın Holografik Evren diye. Bu aslında birçok kuantumla ilgili kitaptan bir tanesi. Fakat ben en çok bu kitabı beğendim. Ee, burada ilk başlarda biraz böyle fazlasıyla şuraya kadar falan fizik anlatıyor. Kuantum fiziğinin ne olduğunu anlatıyor. Biraz iyice kafanızı alt üst edebilir ama biraz daha fiziğin de bu işe nasıl baktığını algılayabilirsiniz. Sonrasında spiritüel olgulara geçiş yapıyor. Kuantumla spiritüellik arasındaki bağlantıları anlatıyor. Ben fizikten değil ikisini birlikte anlattığı için bu kitabı çok beğendim. O yüzden merak edenlere bu kitabı şöyle öneriyorum. İsteyenler okuyabilirler. Burada birçok bilgi var. Astrolojiyle ilgili değil ama zamanın ne olduğunu, kuantumun ne olduğunu öğrenmek adına, spiritüel yapının ne olduğunu anlamak adına merak edenler için e, bunu öneriyorum sizlere dediğim gibi.
Şimdi biz dersimize devam edelim. Ee, şimdi e, şuna göre, yani şöyle bir yapı söz konusu. Mesela güneşten dünyaya, şimdi kuantumla ilgili ufak örneklemeler yapalım. Şimdi mesela güneşten, güneşin bulunduğu yeri biliyorsunuz. Dünyamıza belli bir mesafede güneş. Ee, güneşten bir parçacık dünyaya sekiz dakika dolaşabiliyor. Ee, ve yani biz bir parça bize ulaştığı zaman biz o parçayı o parçayla birlikte gök, güneşi gözlemliyoruz. Bizim orada gözlemlediğimiz aslında güneşin sekiz dakika önceki konumu. Çünkü parçacığın gelmesi bizim gözlememiz anlamına geliyor. Onu gördüğümüz anlamına geliyor. Biz o parçacığa bakarak diyoruz ki güneş şu anda bu durumda ama o şu an güneş de aslında sekiz dakika önce gerçekleşti. Çünkü o parçacık dünyaya sekiz dakikada geldi. Bizim o anda gördüğümüz şey aslında güneşin sekiz dakika öncesini gösteriyor. Şimdi aynı şeyi bunu farklı yıldızlar için, işte güneş bize şimdi en yakın olan yıldız. Bunu şimdi işte farklı yıldızlar için, farklı gezegenler için, yani yıldızlar için özellikle düşünün, parçacık salgılaması için yıldız olması lazım zaten. Ee, mesela bir Sirius yıldızı, Şira yıldızı diye geçer e, Kur'an'da, Kur'an-ı Kerim'de. Mesela Sirius yıldızından gelen bir parçacığın dünyaya ulaşması sekiz yılda gerçekleşiyor. sekiz yıl. Şimdi siz Sirius yıldızını şu anda buradan gözlemliyorsunuz. O parçacık size geliyor. Ama siz buradan şu anda diyorsunuz ki şu anda Sirius'ta bu oluyor diyorsunuz. Hayır, o sekiz yıl önce gerçekleşti dünya zamanıyla. Ee, şimdi bize göre şimdi ama onlara göre o şimdi sekiz yıl önceydi. E zaman ne o zaman? Hangisi doğru zaman? sekiz yıl öncesi mi şimdi? Şu an bizim baktığımız zaman mı şimdi? Veya geçmiş ne gelecek ne? Bu yapıda baktığınız zaman zaten geçmişi ve geleceğin ve şimdinin iç içe olduğunu biraz daha anlayabiliyorsunuz. Ee, şimdi ben yine bir örnek daha vereyim size bununla ilgili. Mesela siz kumda bir daire çizin. Tamam mı? E, dairenin içerisine bir sürü karınca koyun. E, sonra parmağınızı dairenin içerisinde bir yere koyun. E, sonra bir başka yere koyun kaldırıp. Sonra bir başka yere daha koyun ama bir kaldırıp koyun. Şimdi karıncaya göre siz korkutucu bir hızla bir yerden bir başka yere gidiyorsunuz. O çünkü sizin parmağınızın, parmağınızın şu, siz şimdi parmağınızı sürüklemiyorsunuz. Kaldırıyorsunuz, başka bir yere koyuyorsunuz. Kaldırıyorsunuz, başka bir yere koyuyorsunuz. Karınca gibi küçük bir varlık için sanki sizin parmağınız yok olmuş, sonra gidip burada tekrar ortaya çıkmış gibi görüyor o. Ve, e, ve onun, onun algılayışına göre siz korkunç bir hızla, yani sizin parmağınız korkunç bir hızla bir yerden bir yere gidiyor. Bir yerden bir yere korkunç bir hızla yer değiştirebiliyor. Çünkü hayatında görmüş görebilecek en büyük şey sizin parmağınız. Çünkü o ufak bir şey, ufak bir varlık. Şimdi işte bizim şu anda yaşadığımız boyut, bizim algılayışımız, bizim e, Bizim insani bakış açımız itibariyle işte biz o yüzden zamanı da şey zamanı da biraz farklı o yüzden algılıyoruz. Yani bize göre korkunç ya da olasılığı olmayan, imkansız, aşırı hızlı gelen şeyler bizim algılayışımıza göre ya da dünyadaki hayata göre böyle. Ama uzay olarak, kuantum olarak baktığımızda böyle bir şey söz konusu değil. Ee, herhalde biraz anlatabildim bunun ne olduğunu. Şimdi astroloji e, zaman ve koordinat üzerine kurulu bir ilim. E, dünyada bulunan bir X koordinatında e, seçilen herhangi bir anda, yani siz dünyada mesela bugün İstanbul'dasınız, öbür gün İzmir'desiniz, yani doğum yeri olarak söyleyelim. İşte İstanbul'da doğan birisi, İzmir'de doğan birisi, Antalya'da doğan birisi, Almanya'da doğan birisi, Köln şehrinde mesela doğan birisi, e, şeyde e, e, Avustralya'da, Sydney kentinde doğan birisi. Bir de şimdi bambaşka bir hani mekana gittik Avustralya'da özellikle. Şimdi e, her birimiz için bizim bulunduğumuz yerin dünyevi, yani dünyaya göre bir koordinatı var, değil mi? Biz bunları, e, bu koordinatları işte hangi paralelde ve hangi meridyende, coğrafi olarak hangi paralelde ve hangi meridyende olduğuna göre bulunduğumuz yerin konumu o konumlara göre biliyoruz. Yani bizim için Bursa, mesela ben Bursa'da yaşıyorum. Bursa'nın bulunduğu yer işte e, şu paralelde, şu meridyendeyim dediğim anda benim Bursa'da olduğum anlaşılıyor. Coğrafi anlamda. Aynı şey işte Sydney'de yaşayan birisi için de geçerli. Yine İstanbul'da yaşayan birisi için de geçerli. Yani koordinatlarımızı bu şekilde belirliyoruz. Dünya, dünyadaki konumumuza göre belirliyoruz biz. Şimdi bizim bulunduğumuz koordinatta, yani bu hangi paralelde ve hangi meridyende olduğumuza göre seçtiğimiz herhangi bir anda, bu şu an olabilir, bundan beş yıl öncesi olabilir, yirmi yıl sonrası olabilir. Şu anda bulunduğumuz o, yani o seçtiğimiz an için ve o bulunduğu, bulunduğumuz yer için o anda bulunduğumuz yerden gökyüzüne baktığımızda gezegenler hangi konumlarda yerleşmişler ise bu konumları alıp iki boyutlu bir düzlemin üzerine modelleme işleminin adı astro, astrolojik haritayı oluşturur. Bir daha söylüyorum. Bulunduğumuz herhangi bir konumda, bir koordinatta, seçtiğimiz herhangi bir anda gökyüzüne baktığımızda, o koordinatta, o an için gökyüzüne baktığımızda gezegenlerin bulunmuş olduğu gökyüzündeki konumların kağıt üstüne ya da işte herhangi bir iki boyutlu düzlem üstüne, bu bilgisayar ekranı olabilir, herhangi bir iki boyutlu düzlem üstüne o üç boyutlu yapıyı alıp iki boyutlu bir e, düzlem üstüne modellediğimiz zaman oluşturmuş olduğumuz sistemin adı astrolojik haritadır. Yani o anda gökyüzünde o bulunduğunuz yerde o ya da o seçtiğiniz noktada, o seçtiğiniz anda gökyüzünde neler vardı onları alıp modelleyip iki boyutlu, yani iki boyutlu bir model haline getiriyorsunuz. Ve bu haritadaki gezegenlerin ve bu seçmiş olduğunuz haritadaki gezegenlerin, o modellemiş olduğunuz gezegenlerin yaratmış olduğu kuantumsal manyetik etkiyle Dünyanın kendi kuantumsal manyetik alanının bir araya gelmesiyle oluşan bileşimin, yani bu manyetik bileşimin oluşmuş olduğu etki, orada bulunan kişinin, o haritayı kimin için çıkartıyorsanız, o kişinin davranışlarını ya da insanların genel davranışlarını bireysel ve kütlesi, kitlesel olarak etkiliyor. O yüzden de astrolojide yer ve zaman bizim için çok önemli. Bir farklı farklı kişilerin aynı yer ve aynı koordinatta, yani benim hemen yanımda, aynı benim aynı koordinatta bulunan, aynı yerde bulunan iki kişinin birbirinden farklı etkiler almasının sebebi e, benim tamamen farklı bir kişilik olmam, o kişinin farklı bir kişilik olmasından kaynaklanıyor. Onun e, insani yapısındaki, işte D N A'sındaki kuantumsal yapının bu gezegenlerle, bu işte o anki ve o zamandaki gezegenlerle yapmış olduğu kuantumsal e, etkileşimden o farklı etkileniyor. Ben o yüzden farklı etkileniyorum. O yüzden her gökyüzü konumu her bir kişiyi farklı etkiler. O yüzden işte ben burç yorumuna her zaman için karşı, karşıyım. Çünkü siz e, burçlara, yükselen burçlara göre insanları sınıflandıramazsınız. Her bir kişi kendine özel bir yapıya sahiptir. E, ve yine biz gün içerisinde yaşadığımız herhangi bir olayı anlattığımız zaman, buradan da yola çıkarak devam ediyorum şimdi. Gün içerisinde gökyüzündeki gezegenler, işte yıldızlar vesaire belli bir hızla hareket ediyorlar. Yer değiştiriyorlar. Bunu haritalarda açtığımız zaman, farklı bir an haritası açtığımız zaman e, o farklı anda onların konumlarının ne olduğunu zaten görebiliyoruz. Şimdi gün içerisinde biz başımıza gelen herhangi bir olayı anlattığımızda o yer değişiklikleri esnasında bizim kuantumsal bedenimizin, D N A'larımızın bu yapıdan, yapıyla yapmış olduğu farklı etkileşimlerin bizlere getirmiş olduğu şeylerin sonuçlarını yaşıyoruz biz aslında. Yani bu da işte e, bu potansiyellerin neticesinde aslında hayatımızın nereye gittiğini aslında bir anlamda buradan da görebiliyoruz. E, ve yine benim astrolojide size anlatacağım şu an ilk etapta e, önce ben insanın, yani natal harita dediğim insan haritasının, e, kişiye ait özel haritanın, o parmak izinin ne olduğunu temel ve orta seviyede aslında size henüz daha onları öğreteceğim ben. Şimdi daha temelde başlangıç yapacağız. Ee, ilk etapta bunu nasıl okuyacağınızı anlatacağım. Yani bu insanın haritasını, insanı nasıl okuyacağınızı anlatacağım ilk önce. Sonrasında ileri seviyede işte bu gökyüzündeki olayların o insanı, o sizin okuduğunuz insanı, o sizin okuduğunuz haritayı nasıl etkilendiğini anlatacağım. Zaten bunu da öğrendiğiniz zaman artık e, insanın çoklu kuantum yapısını e, göre, görmüş oluyorsunuz. Bu yapıyı irdelemiş olabiliyorsunuz. E, ve böylece hayatınızda karşınıza çıkması potansiyel, olumlu ya da olumsuz olayları e, doğru bir şekilde yönlendirme şansına sahip olmuş olacaksınız. Yine bunu farklı insanların haritalarında da aynı şekilde e, uygulayabilirsiniz.